Merhaba, 5 numaralı AYT'nin çözümleriyle karşınızdayım. Evet, başlayalım. Birinci soru arkadaşlar, genden proteine sorusu. Aşağıdaki tabloda KLM polipeptitlerinin amino asit dizilişleri verilmiş. Tabloda verilen polipeptitlerle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Bakalım bir. L polipeptidindeki amino asit çeşidi sayısı M polipeptidindeki amino asit çeşidi sayısından fazladır. Bakalım bir. L'de arkadaşlar kaç çeşit var? Bakın 1 oldu, 2 çeşit oldu, 3 çeşit oldu, 4 oldu. Yuvarlak 1'de vardı. Çeşit dediği için bir tane onu alıyorum. 5 çeşit oldu. 6, başka içi dolu üçgen yok çünkü. Bir de içi boş ne var gördüğümüz gibi? Yine yuvarlak olan amino asit var. 7 çeşit var. Peki M'de kaç çeşit var bakalım? M'de 1 çeşit oldu, 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, değil mi? 5 çeşit oldu. Şu gördüğümüz 6 çeşit. İçi boş kare var mıydı? Vardı. 1 numarada da içi boş yuvarlak vardı. O zaman L'deki amino asit çeşidi sayısı M'den fazla mıdır? Fazladır. O zaman 1 doğrudur diyorum. K ve L polipeptitlerinin farklı olmasının nedeni amino asit çeşitlerinin dizilişinin farklı olmasıdır diyor. Bakalım diziliş farklı mı K ve L'de? Mesela K'da ilk amino asit içi boş kare şeklinde verilmiş, öbüründe yuvarlak verilmiş. Gördüğünüz gibi dizilişler farklı. Bunların farklı olması bu iki polipeptidin birbirinden farklı olma nedeni olarak düşünülebilir mi? Düşünülebilir. Doğrudur diyorum. K ve M polipeptitlerindeki peptit bağı sayısı eşittir diyor. K ve M. Arkadaşlar bağ sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane peptit bağı var gördüğünüz gibi. Peki M'de kaç tane peptit bağı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman bu da doğrudur diyorum. Değil mi? Peki K polipeptidinin sentez sırasında dehidrasyonla oluşan su molekülü sayısı L polipeptidinin sentez sırasında dehidrasyonla oluşan su molekülü sayısından fazladır diyor. Arkadaşlar bu yanlış. Neden? Nedeni şu. Her peptit bağının oluştuğu bölgeden ne açığa çıkıyor? Su çıkıyor. İyi de burada K ve L'nin peptit bağı sayısı eşit mi? Eşit gördüğünüz gibi değil mi? 7 vardı K'da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de peptit bağda kimde var? L'de var. O zaman K ve L'nin peptit bağı sayısı eşitse dehidrasyonla oluşan su molekülü de eşit olacak. Fazladır dediği için 4'ü almıyorum. Yanlış. Yanlışı soruyor. Cevap yalnız 4 olup A seçeneği olacaktır. Evet, 2 numaralı sorumuz arkadaşlar. Bitki biyolojisi sorusu gördüğümüz gibi.
Aşağıdaki şekilde bir yaprağın enine kesiti verilmiştir diyor. Yaprağın kesitte verilen kısımlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yaprağın alt ve üst epidermisi arasında kalan bölümüne mezofil deniyor. Doğru. Mesela şu üst epidermis, bu alt epidermis, şu arada kalan şu bölümün adı mezofil tabakasıdır arkadaşlar. O zaman bir doğrudur diyorum. Peki, stomalar açılıp kapanarak terleme ile su kaybını kontrol altında tutar. Stomaların görevi bu zaten. Gündüz genelde açık, gece genelde kapalıdırlar. Böylece terleme ile su kaybı açık oldukları sürece gaz alışverişinde etkin biçimde gerçekleştirirler. Bu da doğru bir ifade. İletim demetleri organik ve inorganik maddelerin taşınması da rol oynar. İletim demetleri arkadaşlar flüem ve ksilemden oluşuyor. Flüem çift yönlü organik besin maddelerinin taşınmasını sağlarken ksilem tek yönlü alttan yukarıya doğru bildiğimiz gibi su ve mineral maddelerin taşınmasını sağlar. Sonuçta iletim demeti hem flüem hem ksilemi kapsadığına göre bu ifade doğru mudur? Evet, doğrudur diyorum. Palizat parenkiması hücreleri mitoz bölünme ile yaprağın büyümesini sağlar diyor. Arkadaşlar bir kere palizat parenkimasının bölünme yeteneği yok. Bölünme yeteneği olanlar ancak ve ancak meristem hücreleridir. Yani birincil ve ikincil meristem. Onun haricinde bitki hücrelerinin bölünme yetenekleri yoktur. O zaman bu yanlış bir ifade oldu. Doğru soruluyor. Cevap 1, 2 ve 3 olacak. C seçeneğidir. Evet, 3 numaralı soru arkadaşlar. Sindirim sistemi sorusu. Soru şöyle. Aşağıdaki grafiklerde sağlıklı bir insanın 3 farklı sindirim organından alınan sıvıların içeriğindeki aktif enzim miktarı verilmiştir diyor. Grafiklerde KLM olarak simgelenen organlarla ilgili hangileri doğrudur? Bir kere <clears throat> K organı ne mesela? L organı ne? M organı ne? K'ya bakıyorum, yalnızca amilaz var. Amilaz varsa arkadaşlar bu hangi organ olmalı? Ağız olmalı, ağızda da tükrük var demektir. L organı pepsin enzimi, aktif pepsin nerede? Mide. O zaman L organı da nedir diyorum ben? Midedir diyorum. M organı ise arkadaşlar amilaz, lipaz ve tripsin içeriyor. Bunların aktif formunu. Bu arada bir şeye dikkat edin arkadaşlar. Lipaz da tripsin de. Mesela tripsin tripsinojen şeklinde nereden geliyor? Pankreasta. Nerede işlev yapıyor ve aktifleşiyor? Tabii ki ince bağırsak. O zaman M organı da nedir diyorum ben? İnce bağırsaktır diyorum. Çünkü bunların aktif formunun olduğu organı söylüyor. Anlatabildim mi? Yani burada şu karışıklığa gitmeyin. Hocam tripsin pankreastan salgılanıyor. İyi tamam da orada salgılandığında inaktif, henüz aktif değil ki. Aktif formu nerede? İnce bağırsak. O zaman M organı ince bağırsaktır diyorum.
K organı ağız olup karbonhidrat sindirimi burada başlar diyor. Doğru. Zaten amilaz biliyorsunuz ağızda tükrük sıvısı içerisinde bulunuyordu. Karbonhidrat sindirimini başlatıyordu. Hem nişasta hem de glikojenin. L organında proteinler polipeptitlere parçalanır diyor. Doğru bir ifade. Zaten protein sindirimi midede başlıyor pepsinin etkisiyle. M organında bulunan amilaz, lipaz ve tripsin enzimlerinin her üçü de M organının kendisi tarafından üretilir diyor. Yanlış bir ifade çünkü dedik ya tripsin burada aktifleşir ince bağırsakta, doğru. Ama kim üretir bunu? Kim sentezler bunu? Kim salgılar bunu? Pankreas salgılar. O zaman 3 numaralı ifade yanlıştır diyorum. Anlatabildim mi? Peki 4'e bakalım. L organının sindirim boşluğundaki içeriğin pH'si asit. Kim bu? L. L neydi? Mide. Mide asittir. M organının sindirim boşluğundaki içeriği baziktir diyor. Doğru. Mesela ince bağırsak ortamını kim bazikleştiriyordu? Hem safra kesesinden gelen safra sıvısı hem de pankreastan gelen pankreas öz suyu bazikleştiriyor. Bu da doğrudur. Cevap 1, 2 ve 4 olacaktır. D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar 4 numara. Yine bir bitki biyolojisi sorusu. Odunsu çift çenekli bir bitkinin gövde enine kesitinde bulunan yapıların dıştan içe doğru sıralanışını soruyor bana. Bakalım bir dıştan içe doğru nasıl bir sıralama var? Nerede? Gövde kısmında. Bir kere en dışta koruyucu doku var. Koruyucu olan da ya epidermistir ya peridermistir. O zaman peridermis var olduğuna göre ne ile başlayacak seçeneğimiz? Dolayısıyla 1 ile başlayacak. O zaman 1 ile başlamayanlar gitsin. D ve E gitti bakın arkadaşlar. Sonra ne geliyor bakın? Şöyleydi. Şu en dışta ne var şu anda? Peridermis ya da epidermis. Sonra şöyle bir yerde kambiyum vardı. Şu arada kalan kısmına ne ad veriyoruz biz? Korteks tabakası adını veriyoruz, değil mi? O zaman ikinci sırada ne gelmesi gerekiyor? Korteks tabakası gelmesi gerekiyor, öyle değil mi? O zaman 1, 2 ile devam etmek istiyorum ben. Sonra ne geliyor peki arkadaşlar? Fluem, hatırlayacaksınız gövdede iletim demetleri şöyle sıralanıyorlardı. Şurada ne vardı arkadaşlar? Fluem vardı, öyle değil mi? Şurası fluem dokusu. Dolayısıyla ondan sonra fluem geliyor. Ben buna da evet diyorum. Fluem gelmiş oldu. Yani 3 numara geldi. O zaman 1, 2, 3 ile başlamayanlar gitsin. Bakın bir seçenek daha gitti. Kaldı A ve B. Peki sonra 4 mü geliyor, 5 mi geliyor, ona bakalım.
Arkadaşlar vasküler kambiyum, ksilem. Vasküler kambiyum neydi? Damar kambiyumu. O budur. Değil mi? Şöyle yazayım üstüne. Vasküler kambiyum. K diyorum buna. İçeride de kim bulunuyor şurası? Burası da arkadaşlar ksilem. O zaman dıştan içe doğru. Önce vasküler kambiyum sonra ksilem, yani şurası gelmiş oluyor, öyle değil mi? Buna göre cevabımızın 1, 2, 3, 5 ve 4 şeklinde olması gerekir. Cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar ÖSYM bu tür sıralama sorularını sever. Mesela soluk alma sırasında burunla alınan bir oksijen molekülü işte kana geçinceye kadar nerelerden geçer gibi ya da göze gelen ışık ışınları sırasıyla hangilerinden geçer gibi ya da işte burada olduğu gibi çift çenekli bir bitkinin dıştan içe doğru katmanlarının sıralanışı gibi soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Ne sorusu? Üriner sistem. Yani eskinin tabiriyle boşaltım sistemi sorusu. Böbreklerin süzülme birimi olan nefronlarla ilgili hangi ifade yanlıştır diyor. Süzülme işlemi glomerulus kılcallarıyla Bowman kapsülü arasında olur. Biliyorsunuz şöyle bir kılcal damar yumağı vardı değil mi? Glomerulus. Getirici atar ve götürücü atara bağlıydı. Bunun etrafını saran bir kapsül vardı. Neydi bu? Şu görmüş olduğumuz Bowman kapsülü. Süzülme nereden nereye doğru oluyor? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne. O zaman A seçeneği doğrudur arkadaşlar. Süzülme ile nefron kanallarına geçen maddelerin tümü idrar şeklinden vücuttan uzaklaştırılır. Tümü atılmaz ki. Biliyorsunuz büyük bir kısmı geri emilir. Biliyorsun idrar oluşumu 3 basamakta oluyor. Nedir o? Süzülme. Süzülme ile gidenlerin tamamı zararlı değil. Faydalı olanlar geri emilir. İkinci sırada geri emilim. 3'te son bir regülasyon yapılır. Yani düzenleme. Atılması gereken maddeler kandan nefron kanallarına salgılanır. Buna da salgılama diyoruz. Yani 3 basamak içeriyor idrar oluşumu. Süzülme, geri emilme ve salgılama. Tümü atılmıyor, bir kısmı geri emiliyor. Yanlış soruyor. Cevap B seçeneği. Ama C, B, D ve E'ye de bakalım. Sağlıklı bir bireyin nefron kanalına geçen glikozun %100'ü geri emilir. Doğru. Sağlıklı bir insanın idrarında glikoza rastlanması beklenmez arkadaşlar. Suyun geri emilmesi ozmoz kurallarına göre gerçekleşir. Doğru. Zaten suyun hücre zarından geçişi her zaman ozmozdur. Bunu lütfen unutmayın.
İdrarla vücudu terk eden atıkların bir kısmı süzülme ile bir kısmı da salgılamayla nefron kanalına bırakılır. Bu da doğru. Mesela üre gibi maddeler örneğin süzülme ile geçerken kullandığınız varsa ilaçlar, ilaç kalıntıları ya da ne bileyim işte potasyum iyonu gibi çeşitli iyonlar, hidrojen iyonu gibi bunlar salgılamayla kanala verilir, idrara karışır ve vücudun dışına atılır. Doğrudur. Yanlış soruluyor. Cevap B seçeneğidir. Evet, 6 numara. Duyu organları sorusu arkadaşlar. Bir göz kusurunun ayrıntılı olarak anlatıldığı bilimsel bir belgeseli izleyen Mete, kusurun hipermetrop olmadığını, miyop olduğu sonucuna varıyor. Kusur anlatılıyor ama hangi kusur olduğunu söylemiyor. Mete ne yapıyor peki? Diyor ki bu kusur hipermetrop değil, bu miyoptur diyor. Mete'nin göz kusuru ile ilgili aşağıdaki hangisini gözlemlemesi bu doğru kanıya varmasına neden olmuştur? Yani diyor ki belgeselde hangi ifade geçtiği için Mete dedi ki anlatılan göz kusuru miyoptur dedi diyor. Miyop da biliyorsun arkadaşlar, mercek normalden daha bombeli, yani kırıcılığı fazla. Bundan ötürü görüntü retinanın önünde oluşur. Neyle düzeltilir bu kusur arkadaşlar? Kalın kenarlı mercek kullanılarak. Mesela ben miyopum, kalın kenarlı mercek kullanıyorum arkadaşlar. Görüntünün retinanın önünde oluşması. Arkadaşlar doğru cevap bu, çünkü miyopta merceğin kırıcılığı fazla olduğu için görüntü nerede oluşuyor? Mesela şu göz merceği olsun, şu da retinamız olsun. Görüntü geliyor ve retinanın önünde oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla da bu miyop olduğunun göstergesi. Işık ışınlarının göz merceğinde kırılması. İyi de herkes de göz merceğinde, sağlıklı bir gözde de mercekte kırılır zaten. A tabakada görme amaçlarının olması. A tabaka dediği retina, diğer adı. Retinada zaten ışık ışınlarını algılayan reseptörler var. Aşırı ışıkta göz bebeğinin küçülmesi. Bu herkeste var. Sağlıklı bir insanda, kusurlu bir insanda. Göz merceğinin kırıcılığının az olması. Az değil fazla olması. Az olsaydı ne olacaktı peki? Mesela kırıcılığın az olması demek şu demek. Mercek normalden ince. İnce olursa kırıcılık az. Azsa ne oluyor peki? Görüntü retinanın arkasında bir yerde oluşuyor. Cevap A seçeneğidir. Evet, 7 numara. 7 numara arkadaşlar, bir insanın karaciğer hücresinde glikojen molekülünden ATP'nin elde edilmesi sürecinde meydana gelen bir dizi tepkime verilmiş. Verilen tepkimeler hangi sırada gerçekleşir diye bir soru.
Arkadaşlar bir kere ben ne elde etmek istiyorum? Glikoz. Glikozu solunumda kullanacağım. O zaman önce glikojeni glikoza dönüştürmem gerekiyor. Yani ilk sırada 1 olmasını bekliyorum, öyle değil mi? Sonra glikozu glikoliz tepkimelerine sokuyorum ve onu parçalıyorum. Neye kadar parçalıyorum? Pürüvata kadar. O zaman ikinci sırada. Sonra pürüvat da mitokondrinin içine girecek, hatırlayacaksınız. Asetil KoA oluşacak. O da Krebs döngüsüne katılmış olacak. Krebs döngüsünde de arkadaşlar ne oluşacak? Karbondioksit ve elektron taşıma sisteminde de su molekülü oluşacak. O zaman sırasıyla 1, 2, 3 olması gerekiyor. Cevap A seçeneğidir. Evet, 8 soru komünite sorusu arkadaşlar. Aynı ekosistemde yaşayan K ve L türlerinde aşağıda verilen faktörlerden hangisi bu iki tür arasında rekabete yol açar diyor. Bir kere rekabetin kuralı nedir? Benzer ya da aynı ekolojik nişe sahip olmanız. Mesela ikiniz bakkalsınız, yan yana açtıysanız gelen müşterinin durumuna göre aranızda bir rekabet olur mu? Olur. Ne yaparsın? İşte indirim yaparsınız daha fazla müşteri çekmek için. Ama yan yana açmış olduğunuz iki dükkandan biri konfeksiyon, yani giysi satıyor, biri bakkalsa aranızda rekabet olmaz. Tam tersi birbirinizi beslemiş olursun. Rekabetin ormak kuralı ne peki? Aynı ihtiyaç için yarış olması. İhtiyaçlarınız aynıysa rekabet görülebilir. Habitatların farklı olması, yani yaşam ortamlarının. Arkadaşlar zaten yaşam ortamı farklıysa rekabet olma şansı yok ki. Dükkanın biri ta bilmem hangi ilçede, öbürü bilmem hangi ilçede. İlçeler farklı olduğu sürece aralarında rekabet olmasını beklemeyiz. Mayoz bölünme ile gamet oluşturması rekabet nedeni değil. Ekolojik nişlerinin, faaliyetlerinin, işlerinin aynı olması, işte aynı olması rekabet nedenidir arkadaşlar. İç döllenme, dış gelişme yapması, ya bu rekabetle ilgili bir durum değil. Üreme dönemlerinin farklı olması, farklıysa zaten üreme dönemi eş seçimi için bile rekabete girmesi beklenmez. Ki kaldı ki farklı türlerse eş seçimi için de rekabete girmeyeceklerdir. Aynı türler arasında eş seçimi için rekabet görülür. Cevap C seçeneğidir. Evet, 9 numaralı soru. Şu kısmı hemen şöyle seri halde bir temizleyeyim. İşime yarayabilir. Bakalım bir. Dolaşım sistemi sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde 3 farklı organda bulunan kılcal damar ağları gösterilmiş. Verilen organlarda kan A'dan B'ye geçerken meydana gelen bazı değişimler şöyledir diyor. Buna göre KLM ile simgelenen organlar hangileri olmalı? Bakalım K'da ne oluyor? Adını koyalım. Çünkü meydana gelen olaya bağlı olarak hangi organ olduğuna karar vereceğiz.
K organında geçmekte olan kanda oksijen miktarı azalıyor, üre miktarı artıyor. Bu direkt beni nereye götürdü tahmin edin? Karaciğere. Niye? Karaciğere gelen kan içindeki oksijeni karaciğere bırakılır. Oksijen azalır. Peki ne artıyor? Üre. Karaciğerde üre sentezleniyorsa sentezlenen üre kana geçecek. Kan yoluyla böbreğe gidilecek ki getirilen bu üre böbreklerden idrarla dışarıya atılabilsin. O zaman K organı direkt karaciğerdir dedim. Hatta seçenekte A karaciğer olmayanlar gitsin diyebilirsiniz direkt. Bakın seçenek sayısını kaça düşürmüş oldum ben? 3'e düşürmüş oldum gördüğünüz gibi. Peki devam edelim. L organında geçmekte olan kanda karbondioksit miktarı azalıyor, oksijen miktarı artıyor. Kan hangi organdan geçerken içindeki oksijen artar? Akciğer. Akciğerde geçmekte olan kan alveollerde bulunan oksijeni alıyor ve içindeki oksijen miktarını arttırıyor. Karbondioksiti dışarıya attığı için içindeki karbondioksit azalmış oluyor. O zaman L'nin de ne olduğunu söyleyeceğim. Akciğer olduğunu gayet de söyleyebilirim. O zaman L de akciğer olmalı. Hatta L akciğer olmayanlar, bakın bu da gitti. İki seçenek kaldı. D ya da E. M'ye bakalım. M organında geçmekte olan kanda oksijen ve üre miktarı azalıyor. Eritropoietin miktarı artıyor. Bu beni direkt nereye götürdü tahmin edin? Böbreklere götürdü. Çünkü böbreklerde geçmekte olan kanın içindeki üre idrarla atıldığı için azalır. Oksijen böbrek hücreleri tarafından kullanıldığı için azalır. Peki eritropoietin, ki bu hormon biliyorsunuz kemik iliğine etki ederek alyuvar üretimi sağlayan hormondur kansızlık durumunda. O zaman böbrekte oluşan hormon kana geçeceğinden eritropoietin miktarı da ne yapmış olacak? Artacak. Cevap böbrek olacaktır. Pankreas da gitti. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 10 numaralı soru. Nedir peki bu? Bir genden proteine, yani nükleik asit sorusu. Aşağıdaki grafik bir DNA'nın 3 kez eşlenebilmesi için gerekli olan nükleotit sayılarını göstermektedir diyor. Buna göre ana DNA'nın toplam nükleotit sayısı ne kadardır diye bir soru arkadaşlar. Bir kere 3 kez. 3 kez eşlendiğinde 2 üzeri 3 kaç tane DNA oluşacak? Gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar birer tane tek zincir nereden geliyor? Yarı korunumlu eşlenme gereği ana DNA'dan geliyor. Mesela şu zincir ile mesela arkadaşlar şu zincir ana DNA'dan ama tek zincirden bahsediyoruz.
O zaman geriye kaç DNA'lık arkadaşlar, daha doğrusu kaç tane DNA kalıyor? 1 kaldı, 2 kaldı, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6 oldu. Bu birer tek zincirde bir DNA yapar. 7 tane oldu. O zaman 7 tane 0 kilometre DNA eşlemek için kaç tane adenine ihtiyaç duymuşum ben? 140 tane adenine. O zaman arkadaşlar 140 tane adeninse 7 tanenin üretimi için 140 tane adenin kullanılmış ise o zaman adenin sayısı ne demektir arkadaşlar bu? Eşittir 20 olur, öyle değil mi? Yani bir DNA'daki 20 olur. Timin, adenin kiminle eşleşiyordu? Timinle. O zaman timin sayısı kaç olur? Bu da 20 olur. Timin, gelelim guanin. Guanin ne kadarmış peki arkadaşlar? 210'muş. Peki bu 210 guanin kaç DNA üretmek için? 7 DNA üretmek için. O zaman 21 yani 210 bölü arkadaşlar 7 kaç olur? 30. O zaman guanin sayısı 1 DNA'daki ne olur? 30 olur. Sitozin de ne olur buna göre? 30. Hepsinin toplamı ne yapıyor peki? 100. O zaman bir DNA'daki toplam nükleotit sayısı kaçmış arkadaşlar demek ki? 100'müş diyorum. İyi de DNA kendine eşlerken nükleotit sayısı da artma ya da azalma olmuyor ki, öyle değil mi? O zaman ana DNA'da kaç olacaktır? 100 olacaktır. Cevap E seçeneğidir. Evet, 11. Bakalım bir, <clears throat> bu da dolaşım veya solunum sorusu öyle görünüyor. Sağlıklı bir insanda yoğun bir egzersize bağlı olarak olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Mesela koşuyorsunuz. Bu tür sorularda hemen onu yapın arkadaşlar. Deyin ki ben koşuyor isem vücudumda ne gibi değişiklikler oluyor? Bir kere soluk alıp verme hızlanır mı? Evet, koşuyorsan hızlanır. Peki dokulardaki oksijen miktarı azalır mı? Evet, azalır. Niye? Kaslar kullanıyor da ondan. Kullanırsa azalmış olacak. Alveolden kana geçen oksijen miktarının artması olur mu? Eğer arkadaşlar alveolden kana, yani sen sık sık nefes alıyorsan o zaman alveollerden kana geçen oksijen miktarı da ne yapmış olacak? Artmış olacak, öyle değil mi? O zaman bu da oluyor anlamına geliyor. Peki kan pH'sı, diyelim ki yorum yapamıyorsun. Bir kere 1, 2, 3 olmalı değil mi? Hemen bakıyorum 1, 2, 3 yok. O zaman 2, 3, 4 var mı? Evet var. İşin içinden çıkamıyorum şu anda. Hemen bir yorum daha yapıyorum. Ben koşuyor isem kaslarım solunum yapıyor. Solunum yapıyor ise arkadaşlar ne üretiyor?
Karbondioksit. Karbondioksit nereye geçiyor? Kana geçiyor. Peki karbondioksit geçtiği sıvının pH'sını ne yapar? Düşürür. O zaman kan pH'sının azalması gerekir. Bu da oluyor. O zaman cevap 1, 2, 3 ve 4 olup E seçeneği olacaktır. Evet. Canlılarda enerji dönüşümleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. Şurayı şöyle hemen yok edeyim. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve etil alkol fermentasyonunda son elektron alıcısı olarak görev yapabilen moleküller hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bir kere oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijen. Biliyorsun solunum bir yanma olayı değil. Biz oksijeni hangi amaçla kullanıyoruz oksijenli solunumda? Son elektron alıcısı olarak kullanıyoruz. O zaman bunun oksijenli solunumda oksijen olması gerekiyor. Cevap ya D ya da E seçeneği olacak arkadaşlar. Öyle değil mi? Pardon. Arada B'de de oksijen varmış, affedersiniz. Şöyle siliyorum. Yani A ile C gitmiş oldu, öyle değil mi? Oksijenler kalıyor. Peki oksijensiz solunumda nedir? Oksijensiz solunum dememizin sebebi son elektron alıcısının oksijen olmaması. Onun yerine ne kullanılabilir arkadaşlar peki? Mesela nitrat kullanılır, karbondioksit kullanılır, sülfat kullanılır. Oksijen kullanmıyorum onun yerine. Yani gördüğünüz gibi oksijenli solunumla oksijensiz solunum arasındaki en temel ve tek fark diyebiliriz arkadaşlar. Son elektron alıcısının farklı olmasından kaynaklanıyor. O zaman nitrat olabilir, oksijen olmayacağına göre. Piruvik asit de olmaz. Çünkü bu glikolizin son ürünü zaten. Dolayısıyla arkadaşlar ne kaldı? B ya da E. İkisinden biri kalmış oldu. Peki etil alkol fermentasyonu. Etil alkol fermentasyonunda son elektron alıcısı nedir peki arkadaşlar? Orada da biliyorsunuz asetaldehit. Asetaldehit NAD'dan gelen elektronları alarak ne yapıyordu peki arkadaşlar? İndirgeniyordu ve etil alkole dönüşüyordu. Orada da asetaldehit olacak, piruvik asit de gitti. Buna göre cevap B seçeneği olacaktır. Evet, 13 numara. Kanda insülin miktarı azalan bir bireyde, bu arada endokrin sistem sorusu, hangilerinde nasıl bir değişme olması beklenir diyor. Mesela insülin miktarı azalıyor, değil mi? Azalan diyor. İnsülin azalıyorsa kan şekeri düşmeyecek. Kandaki glikoz miktarı ne yapması gerekir arkadaşlar o zaman? Artar diyorum. O zaman kandaki glikozun artması beklenir. Mesela değişmez diyor, gitti. Azalır dediği için gitti. Cevap ya B ya da E seçeneği olacak değil mi?
Karaciğerdeki glikojen miktarı. İnsülin ne yapar? Kandaki şekeri alır, karaciğere gönderir. Karaciğerde ne olarak depolanmasını sağlar? Glikojen. İnsülin azalıyor ise kandan karaciğere glikoz geçip glikojene dönüşemeyecek. O zaman glikojen miktarının azalmasını bekliyorum. Mesela şurada artar dediği için bu da gitti. Buna göre cevap E seçeneğidir. Evet dostlar, bir deneme çözümümüzün daha sonuna geldik. Yeni bir denemede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.